Arkadaşlar hepinize merhaba. Yani ben. Biliyorsunuz abi ben. Ben hacı. Artık hiç kimse bilemez. Bak burada benim. Bak görüyorsunuz bak. Part iki video. Part iki. Part ikincisini gelsin demiş. Şimdi yalandan dövüşeceğiz. Yalandan dövüşmemiz için çabalayacağınız bir şeyler yapacağınız olur. Diyorum ben. Abi işte öyle olmuyor. Dur abi. Kardeş. Merhaba. Part iki. Abim. Siz beni Abi her an düşebilirsiniz. He siz burada mıydınız? Evet. Oğlum ben gaza geldim. Düşme lan düş. Arkadaşlar ben bakayım onu. Bakın bak flaşım. Şu. Öyle dövüşçüler gibi. He. Şunlardan giyeceğim. Hı. Siyahını mı giyeceğiz? Ha. Alın size dövüş videosu artık. Hmm, şöyle bir şey. Hesabı giydik. Aa şöyle bir şey. Ama çorap da karıştırmıyoruz değil mi? Geç abim.
Ben gidiyorum. Size geldik. Geldik boksa. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Ne? Dövüşeceğim. Çok çok şeyimi göremeyeceğimiz oğlum. Biz burada bakmamış. Gel hadi taş git makas oğlum, çok gaza geldik. Taş git hop. Taş git makas. Oğlum lan ya. Kıt kıt yaptık oğlum. Şöyle. Başlamadan önce yirmi beş bin like. Bak abi bak. Aşağıda bir milyonluk tuş varmış. Ona basınca YouTube plaketi geliyor. Nasıl abi? Oha. Başlıyoruz. He. He. Ya bana dur ya. YouTube'a video açacağım. Annem var. Dur. Ee, ben geldim. Hadi hadi başlayacağız. Sıra. Sıra. Oğlum abinizi izleyin lan. Rambo olacağınız büyüyünce. Eski zamanı Rambo derlerdi. Ya Rambo oluyoruz abi. Dur be. Ronaldo'nun rovaşatası geliyor. Al. Al Ronaldo'nun rovaşatası.
Lan pardon. Ben bunu yapıyordum. Abi like gelecek. Ve daha çok seri gelecek. İkinci video. Şimdi normal gibi. Oğlum bak şöyle, şöyle, şöyle. Of, benim. Bak Rambo hareketini işte. Dövüşte yapın. Dur, dur. Dönen tekme yapacağım. Bak. Kung Fu Boy'daki o hareket. Bak gene yapıyorum. Bak. Yetmedi yastıkla. Gel. Bu ne? Yastık. Yaşamlar bu. Bak arkadaşlar. Bacağını esir alacağım. Şöyle. Şöyle vuracağım. Sonra vuracağım. Tam bitti. Şöyle bir yana atacağım. Can. Bu yana da atacağım. Fırlatacağım gidecek. Tutacağım. Şöyle hop diye bir atacağım. Senin olduğun kardeşim varsa dört içerideki. Şöyle bu kadar şöyle bu göz göle göz diye bir vuracağız. Aha şöyle bir vuracağız. Aha. Gördünüz mü? Bırak. Öyle. Öyle. Bak bak. Bak şimdi bak. Şimdi taklacıya gideceğim. Böyle. Ben böyle yapayım. Alacağım. Böyle bir duvara kuracağım.
Kusura bakmayın yatakta. Dövüş salonu yok. Eskiden dövüşçü. Ve bu atacağım. Rakip dışarıya çıktı. Beyaz. Basacağım. Hadi anlatacağım. Allah. İşte. İkinci dövüşte iki eğer ikinci dövüşte böyle yapacaksınız. otuz saatlik dövüşte böyle. Şöyle Allah. Şöyle bir atacağım. Şöyle bir kafa atacağım. Kafa. Kafa. Böyle yapacağım. Direkt bir vuracağım. Kafa. Dik. Şimdi başı gibi. Bak şöyle düz. Rakibi düz koyacağım. Rakip düzde. Yani böyle bir atacağım. Tamam mı? Bak. Bak. Şuna mı? Üç. Şimdi bak. Uçan tekme. Şimdi şöyle bir arkaya atın. Tam geleceğini. Eğer eğer dövüşte tek kural yoksa bunu yapabiliriz. Kural var da. Aa, öyle. Güzel olmadı. Yapılıyordu da. Hadi bak. Bak. İkincisi geliyor. Bak. Sert yerine vuracağınız. Yalnız o yasak. Onun üçüncüsü. Boyun kırma taktiği. Diyor.
Aa, gidiyorsa böyle. Kemiğini kıracağım. Sonra böyle yapacağım. Ve ve eğer bu seriyi izleyemeyenler varsa da video atmıyorum. Bandajı çıkartıyoruz. Şöyle atlıyoruz. Hop bam çıkıyoruz. Hop bam diye bunu da çıkıyor. Ben şuraya yatağı düzenleyeceğim. Yatağı çok iyi düzenlemek için bunu yapacağım. Burası şu düşeyi bir çekeceğiniz. Çünkü anneler hep öyle yapar. Düzeltirsiniz. Onu da düzeltebildiğiniz kadar düzeltirsiniz. Şöyle hop bam diye zıplarsınız. Buradaki pürüzsüz bile biliyorsunuz onu. Daha çok Rambo videoları için like atın. Bak şunu da şöyle koyduk muydu? Böyle. En sıkıcı şey bunu. Siz sakın denemeyin ha. Birinizi falan kırarsanız. Zaten bir yerim kalırsa YouTube atmazdım ki. Şurada bir çıkıyoruz. Gördün mü bak. Rambo yatan eskiden böyle toplarmış. Rambo. Ama çıkmıyorsanız köşeye geleceğiniz, şöyle bam diye bir çekeceğiniz. Tabii çek. Zıplayacağınız. Havuz oldu mu düzelteceğiz. Çok kapatacağınız. Hop şöyle bam diye koyacağınız. Bam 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 bam. Üstü giyiyoruz. Pikachu'lu. Komik değil ha. Artı dokuz tamam.
İkinci kanalım çıktı. Çıktı. Tamam mı beyler? O da tam Rambo'luk saat.